Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel sen çalkak dizisi ile herkes tarafından çok sevildi. Ve bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin birlikte aşk yaşadılar. Ve aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış. E, ee, ve bizler de onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, o bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.